Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir günde hoş bulduk. Sevilen oyuncularımız Elçin Sangu ile Barış Arduç'un göz okşayacak yepyeni paylaşımları geliyor. Sevilen, sevgi dolu, aşk dolu en güzel çiftleri buyurun kanalımızda izleyin. Elçin Sangu'nun yeni bir dizisi ekran yüzüne çıkıyor ve güzel oyuncumuzun bu güzel paylaşımlarını buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler, hoşçakalın.